Bugün burada Çavuşlu halkı toplanmış bulunmakta. Sebebi burada almış olduğunuz leş gibi çöp kokusunu Çavuşlu halkı yirmi dört saat kokluyor. Ve artık koku o kadar dayanılmaz hale geldi ki insanlar kapıya çıkamıyor. Bizim kazanmış olduğumuz bir mahkeme var. Bu kararda bu tesisin kapatılması gerekiyor. Ve Çavuşlu halkını bu kokuya, bu mağduriyete, e, yaşamaya devam ettiriyorlar. Burada çok büyük bir sıkıntı var. İnsanlar artık hayatlarından bezmiş durumdalar. Biz bugün buraya geldik. Tesise çöp araçlarının girişini engelledik. Bundan sonra da sürekli burada olacağız ve buraya çöp araçlarının girmesini engelleyeceğiz.